BİM marketlerde haftalık indirimler başladı. Hadi gelin bakalım hangi ürünler ne kadar indi. Dost markasının üç kilogramlık tam yağlı yoğurtları yüz yirmi beş liradan yüz dokuz liraya indi. bir buçuk kilogramlık yarım yağlı yoğurtlar da elli altı liradan kırk dokuz lira elli kuruşa indi. Aknaz markasının beş yüz gramlık tam yağlı dilimli tost peynirleri yüz kırk dokuz liradan yüz yirmi dokuz liraya indi. Bimvezir ve Aknaz markalarının yedi yüz gramlık tam yağlı kaşar peynirleri de iki yüz on beş liradan yüz seksen dokuz liraya indi. Dost markasının iki yüz milimlik sade sütleri dokuz lira yetmiş beş kuruştan yedi lira doksan kuruşa indi. Aromalı sütlerinin fiyatları ise on lira yetmiş beş kuruştan sekiz lira doksan kuruşa indi. mister Green markasının beşli paket mikrofiber temizlik bezleri yüz beş liradan doksan dokuz lira elli kuruşa indi. E P markasının kırk birli setlerinin fiyatları da elli dokuz liradan kırk altı lira yetmiş beş kuruşa indi. Bu gördüğünüz indirimler yirmi beş Temmuz akşamına kadar geçerli olacak. Tüm market indirimleri için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.